Bence ağaca böyle pembe pembe çiçekler yapsak daha güzel olur. O yüzden şimdi pembe pembe çiçekler yapacağım. Şu pembeyi kullanacağım. Bu pembe çok güzel. Arkadaşlar bir saniye, bunu kulak çöpüyle yapacağım. Kulak çöpüyle yapacağım. Bununla yapmayacağım. Çünkü biliyorsunuzdur belki kulak çöpüyle görmüşsünüzdür o hileyi. Kulak çöpüyle daha güzel oluyor. Canlarım, hemen kulak çöpümü hafif ıslatıyorum. Pembeye değdiriyorum. Oha! Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Kamerada bu kadar pembe durmuyor. Bir dakika bakın. Daha güzel olacak. Harika gidiyor arkadaşlar. Bayıldım yani. Asla hiçbir yerden bakmıyorum zaten, böyle bir yani aynısı yok bir yerde yani bence. Ben kendi kafamdan yaptım çünkü. Bayağı yetenekli olduğumun farkındayım canlarım. Çok güzel olduğu yazacaksınız <laughs> yorumlara, bunu da biliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum aşklarım benim. Aşırı güzel oldu. Hadi o zaman resmin bir ağaçların ağacın tamamını bitince geleyim ben hemen. <laughs> Bitirip geleyim, konuşamadım. Evet canlarım, ağacım bitti. Şimdi biraz daha böyle beyazlıklar fışkırtacağım. Düzelteyim. Evet canlarım, resmimin son hali bu şekilde. Ben bayıldım. Gerçekten uğraştığıma değdi canlarım. Harika oldu. Ve ben bunu odamın duvarına asacağım. Siz nasıl buldunuz? Kesinlikle harika buldunuz. Bakın. Ben bayıldım. Burada deniz değil zaten, belli oluyordur. Bir gökyüzü böyle aşırı güzel. Ben hemen bunu odama asacağım ama nereye assam acaba? Ki de buraya astım canlarım ve bence şu gör görüntüye bakar mısınız? Böyle geliyorsunuz, düşünün. Harika değil mi? Ben bayıldım. Şuraya bakın. Böyle hemen öpücük atayım size. Hmm. <laughs> Dönüşüm yaptım ko. Evet canlarım, nasıl buldunuz bu bilmem kaçıncı soruşum. Videomuzun sonuna geldik. Başka hangi videolar gelsin? Yorumlara yazın ya, artık yorumlara yazın. Yazıyorsunuz da zaten. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.